Sabah adamın biri içeriye girmiş. Kardeşim kolay gelsin. Teşekkürler abi, hoş geldin dedi. Dedi ıslak mama alacağım. Bir de senden bir sorun var dedi. Bana bir yardımcı olur musun diye. Olur mu abi, tamam dedim. Dedi benim kedim ishal ama ıslak mamayı e, ıslak mamadan başka bir şey de veremiyorum. Elinde de ıslak mama var. Almış bizim orada. Abi diyorum ıslak mama niye veriyorsun? Ye, kedim kuru mama yemiyor. Ya dedim ishal, ishal kediye kuru, şey yaş mama verilir mi? Verilmez. Sen de bunu iyi biliyorsun. İshal bir insana dedim çorba morba içiriyorlar mı dedim ya. Genelde kuru gıdalar yedirmeye çalışıyoruz falan. Ya dedim bir de neyden kaynaklı ishal olduğunu bir veterinere götür. Yok diyor, yok götüremem işte. Ya abi nasıl yapamaz? Yapamıyorum işte bilmem ne falan filan. Bayağı uğraştırdı beni. En son dedim ki al. Al dedim ıslak mamaları. Al, Allah kahretmesin al.